İzmir'in en tecrübeli belediye başkanı Mimar Abdül Batur, Konak Belediye Başkanı efendim. 2019 4 dönem Narlıdere'de belediye başkanlığı yaptı biliyorsunuz. Ve Narlıdere'nin çehresi değişmişti özellikle kentsel dönüşümde. 2019'da Büyükşehir adaylığı söz konusuydu. Ama Genel Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Konak'ta görevlendirdi. Kentsel dönüşüme en ihtiyaç duyulan İzmir'in ilçesinde. Başkan Batur 5 yılda burada görev yaptı. Şimdi 2024 seçimlerinde İzmir Büyükşehir Belediye Başkan aday adaylığını açıkladı. İzmir'i dolaşıyor, örgütü dolaşıyor, sahayı dolaşıyor, STK'ları dolaşıyor. Zaten İzmir'i çok iyi biliyor. Yabancılık da çekmiyor dolaşırken tabii ki. İzmirliler de onu tanıyor. Sayın Başkan ziyaretlerine tam gaz devam ediyor ve iddialı açıklamalarda bulunuyor. İzmir samimiyet ister, İzmir tecrübe ister. İthal adaya karşıyız ve İzmir'e İzmirli başkan lazım diye de her toplantısında vurguluyor. Son toplantısında kısa bir açıklamasını size aktaracağım. Benim de dikkatimi çekmişti. Bu kenti iyi tanıyorum, neden aday oldum sorusuna kısa bir açıklama yaptı. Bu kenti iyi tanıyorum, altyapısını çok iyi biliyorum. Ben 94-99 arası İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin en büyük kurumu olan İzbeton'un genel müdürüydüm. Belediyecilik tecrübesini de mimar olarak yıllardır sürdürdüğüm bu şehirde sadece Konak'ta değil, bütün İzmir'in beklentisi olan o dönüşümü getirecek, yol ağlarını elden geçirecek, trafiğini düzenleyecek bir tecrübemiz var. İzmir tecrübe istiyor, İzmir samimiyet istiyor, İzmir, İzmir'de yaşayan İzmirli bir belediye başkanı ister diyor. İzmirli bizi tanıyor, biz de İzmir'i tanıyoruz. Bu görevi yapacak vasfımız, ekibimiz, saha deneyimimiz, vatandaşla diyalogumuz var. Sizleri mahcup etmem, bana güvenin, gerisini merak etmeyin diyor Mimar Abdül Batur. Ve sözlerinin bir kısmında da hem Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne hem İzmir'e mesaj veriyor. Mimar Abdül Batur, Konak Belediye Başkanı. İzmir'in en tecrübeli belediye başkanı. Eğer aday olursam Cumhuriyet Halk Partisi İzmir'i fark atarak kazanır diyor efendim.
Konak Belediye Başkanlığı serüvenine başladığımızda da burada uğurlu bir kahvaltı yapmıştık. Şimdi Konak dönemi gerçekten özellikle Anadolu'da yaşayan, Konak'ta ikamet eden, Anadolu'dan buraya göç eden kesimlerle çok iyi ilişkiler içine girmeye çalıştık. Bu süreç hakikaten benim için çok önemliydi. Narlıdere daha içe kapanık bir alan ama Konak gerçekten yapısıyla, efendim kentlisiyle, efendim göçmeniyle, Anadolu'dan göçen, artık İzmirli olan, yani Anadolu'dan göçen, İzmir'e yerleşen herkes İzmirliyim diyebiliyor. Bu İzmir'in bence şeyi, özelliği. O da güzelliği bir de. Yani şurada herkes İzmirliyim diyor önce. Sonra Urfalıyım diyor, sonra Mardinliyim diyor, sonra Anadolu'nun diğer köşesindeki şehirleri sayabiliyor. Bu İzmirlilik ruhunu da burada gördüm Konak'ta. Gerçekten de bu çok önemliydi. Elimizin yettiği kadar, nefesimizin yettiği kadar iyi günde, kötü günde sizlerle beraber olmaya çalıştım Konak'ta. Bu arada güzel işler yapmaya çalıştık. Konak çok ihmal edilmiş bir şeydi yani arkadaşlar. Öyle çok rahat bir ilçe değil. Herkes Konak'ı Güzelyalı, Alsancak, o Kordon öyle zannediyor.
Kordon.
Ama şu andan itibaren şöyle 10 dakika sonra bambaşka bir Konak var. Ve maalesef bu dönüşümle ilgili yani 20-30 sene kimse çivi çakmamış. 600 hektar, bakın 600 hektar planlama yapılması bir dönemde o kadar çok zor ki. Bunu ileride tarih yazacak. Ben onu söylüyorum. 600 hektarlık alanın, yani Gültepe, Beştepeler, şimdi Gürçeşme'yi bitirdik.
Horoz Mahallesi.
Yani bunların hepsinin planlaması bitti. Yani anayasasını bitirdik. En önemli şey buydu. Onun için bu süreç içinde sivil toplum örgütlerimizle, hemşehri derneklerimizle bir arada olmaya çalıştık. Onların bizden olan isteklerini hiç kırmadan yerine getirmeye çalıştık. Çünkü bu dayanışma ruhu devam ettiği müddetçe kentte barış ortamı olur. İnsanlar birbirini sever, yan yana gelir, dayanışmayı sağlar. Bu belediyeciliğin, yerel yönetimin en asli görevlerinden bir tanesidir. Yani orada yaşayan vatandaşların barış içinde birbirleriyle temasını sağlamak, onların yapacağı her türlü çalışmada yanlarında olmak. Şimdi neden Büyükşehir Belediye Başkan adayı olduk? Biliyorsunuz geçmiş 2019'da da böyle bir niyetimiz vardı. Bu niyet neticesinde aday aday olduk. Narlıdere'den sonra. Daha sonra masada iki kişi kaldık.
Genel Başkan ve Genel Merkez Yönetimimiz Sayın Tunç Soyer'den, Büyükşehir Belediye Başkanımız arkadaşım Tunç Soyer'den yana tavır koydu. Biz de tamam dedik. Seçim yapılacak ve seçimi bile bile aday oluyorsun. Ona karşı çıkmam mümkün değil. Genel Başkan da bizi onurlandırdı. Konakta dedi kentsel dönüşüm başına geçeceksin. Biz de geçtik ve bu 5 senede yine Tunç Soyer Başkanımızla omuz omuza birbirimizi hiç kırmadan, üzmeden omuz omuza çalışmalarımızı yürüttük. Şimdi 9 tane adayımız var Büyükşehir Belediye Başkanlığı için. Hepsi ayrı birbirinden değerli arkadaşlarımız. Hepsi. Başta Tunç Başkan olmak üzere hepsi birbirinden değerli arkadaşlarımız. Bu önemli, onurlu bir görev. Yani Büyükşehir Belediye Başkan adayı olmak İzmir'in, Türkiye'nin 3. büyük kenti İzmir'de bizim için ayrı bir onur. Diğer arkadaşlarım için de böyledir. Onlara da başarılar diliyorum. Büyük bir centilmenlik içinde bu süreci götüreceğiz. Genel merkezimiz bu konuda değerlendirmeler yapacak. Anketler vatandaşa soracak, sivil toplum, yani vatandaş burada neyi istiyor, kimi istiyor? Biz ankete de hazırız. Diğer memnuniyet anketine de hazırız. Eğer bizi bu görevle görevlendirirlerse bu kenti iyi tanıyorum bir kere. Benim avantajım şu, kenti iyi tanıyorum. Altyapısını çok iyi biliyorum. Ben 94-99 arası İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin en büyük kurumunun başındaydım, genel müdür. İzbeton Genel Müdürüydük Burhan Bey döneminde. Bu 5 sene sürecinde en fazla çalıştığım alan işte Konak'tır, kentin eski metropolüdür. Altyapısını bildiğim, belediyecilik tecrübesini de hem mimar mesleği olarak yıllardır sürdürdüğüm bu kente sadece Konak'ta dönüşüm değil, bütün kentin beklentisi olan dönüşümü getirecek, işte yol ağlarının yeniden elden geçirileceği, trafiğin yeniden düzenlenmesi noktasında bazı eksiklikler var. Onları düzenlemeye çalışacağız ve en önemlisi de ben şunu söylüyorum. İzmir tecrübe istiyor şu anda. Bakın.
Aynen.
İzmir tecrübe ister. İzmir öyle hemen biliyorsunuz bu ara biraz böyle bir şeyler oluyor. Ama İzmir tanıyan, İzmir'in tecrübesine ihtiyacı olan bir belediye başkanı. Aynı zamanda İzmir samimiyet ister. Yani vatandaşa dokunan, vatandaşla bir arada olacak, vatandaşın problemini dinleyecek bir samimiyet ister. İzmir bir de İzmir'de yaşayan, İzmirli olan bir belediye başkanlığı ister diye düşünüyorum. Bütün bu vasıflara uyacak bir şey var yani bizde de. İzmir Abdülbatur'u ister diyor.
O yüzden İzmirli bizi tanıyor, biz de İzmir'i tanıyoruz. Ve bu görevi yapacak her türlü vasfımız var, ekibimiz var, saha deneyimimiz var, vatandaşla olan samimiyetimiz, diyalogumuz var. Bundan sonraki süreçte bize böyle bir görev tevdi edilirse sizleri hiç mahcup etmem. Bundan sonraki süreçte de yine beraber olacağız. Aday oluruz, olmayız. Aday kimi gösterirlerse o adayın arkasında da Cumhuriyet Halk Partisi kimliğimle onun peşinden çalışmaya devam ederiz. Mücadeleye devam ederiz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizlere güveniyoruz. Bana güvenin. Gerisini merak etmeyin. <laughs> Teşekkür ederim.